Guddan'ın aile adına tüm kararları alacağına söz verdim. Yani şu anda bile kararı Guddan verecektir.
Bu ailenin gelini ve kayınvalidesi olarak aileyi daha fazla zora sokamam. Herkes yapamayacağımı söyleyip duruyor işte. Ama ben de herkes kadar verimliyim. Kalbimin kırılmasına izin veremem. Doğru olanı yapacağım. Ailenin sorumluluklarını yerine getirebilecek kişiye anahtarı teslim edeceğim. Haklısın. Aileden sorumlu olduğumda kararları ben vermeliyim biliyorum. Ve bence Durga da çok haklı. Bu ailenin sorumluluklarını yerine getiremiyorum ki ben. Olan her şeyden ben sorumluyum. Bütün bunlara ben sebep oldum biliyorum. Bana inancın olmasına rağmen ben de dahil olmak üzere bütün aile üyeleri bunu hak etmediğimi düşünüyor Akşat, biliyorum. Benim için evi yönetmek, ayakkabı bağlarını bağlamadan bir yarış koşmak gibi. Yapamıyorum işte, anlasana. Ve ayakkabıyı giydim ama bağcıkları bağlayamıyorum işte. Eğer bu şekilde koşmaya çalışırsam tabii ki tökezlerim. Dolayısıyla bu sorumlulukları yerine getiremiyorum. Babam bana birinin hatasını kabul etmesinin onları küçültmediğini öğretmişti Akşat. Bu yüzden eğer izin verirseniz hatamı düzeltmek için bir şeyler yapmak istiyorum.
Peki ne yapmak istersin?
Bu ailenin, bu anahtarların sorumluluklarının üstesinden gelemeyeceğimi kabul ediyorum. Ben bunu yapamayacağımın farkındayım. Bu andan itibaren sorumluluklarımdan vazgeçiyorum Akşat. Ve bu sorumlulukları senin almanı istiyorum.
Kimse bu evi senden daha iyi yönetemez bence. Bir evi yönetmenin bir at arabası sürmek gibi olduğunu söylerken çok haklıydın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçek bir sürücüsün Durga, evet. İşte bu yüzden aile üyeleriyle ilgilenmeni ve evin sorumluluklarını yerine getirmeni istiyorum. Ne oldu Durgacığım? Çok içten söylüyorum ben. Bak lütfen. Sen zaten bir anne gibisin ve herkesle çok iyi ilgileniyorsun. Ve ben de bir anne aileye çok iyi bakar diye düşündüm. Senden özür dilemek istiyorum. Sana sirk müdürü ve bu eve sirk dediğim için yani. Şöyle bir bakar mısın? Bu evi bir ahıra çevirdim gerçekten. Ve çok üzgünüm.
Öyle bir şey yok canım. Hiç de öyle değil. Bu kadar genç yaşta ve bu kadar az deneyimle yaptıkların takdire şayan. Seninle gurur duyuyorum. Evet, hatalar yaptın ama sorun değil. Cesaretin kırılmasın. Gelecekte bu hayatta çok harika işler yapacaksın sen. Bunu biliyorum çünkü sana inancım tam.
Benim bile kendime inancım var. Ancak öğrenme sürecinde çoğu zaman insanların beklentilerini karşılayamıyorum.
Sonunda bunu fark etmiş olman gayet güzel. Artık bir evle ilgilenmenin ne kadar zor olduğunu anlıyorsun. Durga'nın ailenin sorumluluklarını üstlenmesi ve Antara'nın anahtarlarını taşımasını istiyorsan buna itirazım yok. İyi iş çıkardın.
Anahtarlar artık gerçek sahibini bulmuştur.
Aa, dikkatli ol.
Aha, tamam tamam. Evet evet. Bu, bu anahtarlar elimde çok güzel görünüyor.
Bana da ver.
Al bakalım.
Aa, çok güzel. Durga, bunun için bolca dua etmeli ve anahtarlara sıkıca sahip çıkmalısın, anladın mı beni? Çünkü bunlar çok değerli.
Kesinlikle.
Bu anahtarların kayınvalidemle birlikte olduğunu zaten iyi biliyorsun değil mi? Şimdiye kirlenmiş olmalar, gelecekte her şey ters gider.
Aa, evet Durga. Sarı kesinlikle haklı. O bela için bir reçetedir. Bu eve geldiğinden beri kayıplarla karşı karşıyayız. Durga onu al. Ve anahtarları sen koru. Ve sana bir şey söyleyeyim. Guddan'a onunla bizim aramızda bir fark olduğunu göstermelisin. Değil mi Saru? Ah.
Bu sorumluluğu ailenin iyiliği için ve kimseyi küçük görmemek için aldım. Ondan daha sorumlu olduğumu kanıtlamak istemiyorum. Ve bu arada bu ailede benden daha sorumlu kimse yok. Guddan hatasını çoktan kabul etti. Kayınvalidemiz olamayacağını ve bu eve bakamayacağını gayet iyi anladı. Bu yüzden ikinizin de bu kötülükten kurtulmanızı istiyorum. Bunu yapmanızı istiyorum. Artık kimseyi küçük görmeyeceğiz. Ve Lakshmi, bu anahtarlar oyun oynamak için değil. Anahtarları oyuncak olarak alanlara ne oldu görmedin mi ha? Bu yüzden dikkatli olmanı istiyorum.
Baksana Durga, Lakshmi artık anahtarların sende olduğunu görünce çok heyecanlandı. Uzun bir aradan sonra anahtarları teslim aldık sonuçta. Eğlenme vakti geldi. Artık çok eğleneceğiz değil mi? <laughs>
Evet.
Eğlence mi?
Evet.
Etrafına baksana. Evde hiçbir şey kalmadı. Guddan bize boş bir ev verdi. Orayı Cindal ailesi için bir yuvaya çevirmemiz gerekiyor. İtibarı, saygıyı ve ihtişamı geri getirmeliyiz. Bunu tek başıma yapamam. Hepimiz birlikte çok çalışmak zorundayız. Özellikle de İkiniz.
Ne?
Dinle kızım. Sen de özel bir şey olduğunu biliyordum. Bu yüzden Tanrı seni oğluma seçti. Bugünlerde insanlar bir ailede güç için savaşıyor ve sen bundan çok kolay vazgeçip gelinine devrettin. Bu çok onurlu bir davranış. Canım, herkes hatalarını kabul edemez. Bunu yapmak herkes için çok zordur. Kimse sana kötü gözle bakmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.